O zaman gelsin bir draft. on beş K jeton. İlk kez jeton harcıyorum draftta. Umarım üzülmem. dört dört iki düz. Sürekli oynuyoruz zaten. dört bir dört bir. Hadi gelin dört bir dört bir deneyelim. Challenge yapmayalım. Güzel bir kat at bize. Oynayalım hadi. Oo, çok kötü attı. Kvaratskhelia. Marquez alıyorum ya. doksan seksen sekiz. La Liga'lı Marquez alalım. Var mı güzel santrafor? Smith. Katoto. Aldım Smith'i. Değiştireceğim muhtemelen ama. Kalsın bakalım. Gabriel Martinelli, Adeyemi. Çok hızlı Adeyemi. doksan yedi pace'i var. Premier Lig. Adeyemi denesem mi ki ya? Sasic mi? Salla ya. Benim gönlüm Mbappe'de hala. Martinelli aldım. Aldım artık, bağlayamayacağım diye saldım. Joelinton. Ah ah, Mbappe'yi kaçırdık. Keşke bir daha gelse ya. Enzo Premier Lig gidiyorum. Diaby, Olise, Morris, Bowen. Buradan da Bowen almayalım artık. Adeyemi olurmuş. Gnabry ile bağlarmışız. Ünlem kod güncel taktik için. Adli, Hofler, Sumare. Jakic. Çektim Jakic. Sumare. Yok mu Theo falan? Çimikas. Tam böyle kendi kendine gol atacağım bir draft. Araujo. Araujo olur gibi sanki ya. Tam da şey gibi. İlk maçtan kendi kendine atıp çıkacak bir draft gibi. Munoz. Foyt da var ama düşük pace. Cash var. Dördüncü nasıl bulamıyor ya draftta? P C'de misin? PlayStation beşte misin? Misa, Unnerstall, Paul Lopez. Vallahi menüye güvenmeyeceğim bir daha. Yanlışlıkla Muslera aldım. Paul Lopez'e gidemedim şaka gibi. Pop aldım. Van de Ven gel bakalım. Artı beş kimya verdi. Hayat bana mı güzel? Neden lan? Dalo gel. O Chambers da iyiydi aslında ama ikincilik. P C beştesin bayağıdır bekliyorsun vay anasını. Olise. Güzel kart atadı be. Tchouaméni Okocha gel lütfen Okocha. Santrafor'a koyarım ki. Promo kartı lazım. Fatih.
Trashford. Martinelli, Trashford. Trashford, Loftus-Cheek, Trashford. Cannon. Uzaklara bakıyor. Rashford aldım. Ryerson. Hadi. Oh my god. Hadi Kunde. Marquez C D M, Kunde ya da Tchouaméni C D M. Yok Marquez. Dur şöyle daha iyi. Haydi güzel bir kart. Oh my god, Claudio Pina. Son. Çok kötü be. Biraz önceki drafta bak, bir de şimdikine bak. Selamlar. Başlangıç kadrosu gibi oldu yemin ediyorum ya. Hiç hoş değil. Fransız hoca yok. Arap Ligi de yok. Sen daha işe alayım. dört bir dört bir deniyoruz en azından. Ne yapalım? Keşke adayımı alsaydım. Sattı dokuz olmaz, önce forvet olsun. İki yönlü. İki yönlü. Stoper artı mı? Güzel. Çok mu defansif olacak acaba? Neyse bakalım. İç forvet bir tanesi. Diğeri de kanat oyuncusu. Savun. Çimikas. Çimikas kalsın ya. Yok dengeli olsun tamam. Aynen coin'e girince çok kötü kadro verdi ama bakalım şansımızı deneyeceğiz. Belki keyifli bir şeyler çıkar. Smith. Yedeğimizde Smith var. Black Masters. Biraz pas yapmamız lazım artık. Çok speed boost odaklı oynadık. Makine speed. Neymiş ya? Aa. Aa gol yedik. Gole bak. O hareket Makine spin. Sola doğru giderken sol aşağı yaptım. Yukarı doğru giderken yukarı sol yaparım. Gittiğin yön ve topu çekmek istediğin yöne doğru ittiriyorsun. beş skill lazım ama.
Pas, pas, another pass. Oo, bu offside trap'leri bence nerflemişler. Takım bir anda çok kötü pozisyon alıyor offside trap'te. Ve birisi kesin bozuyor. Bir daha yapmayacağım. Kontradan çıkmak gerekebilir. Savunma yapabiliyor zaten bu taktikte. Foden, S B C, Palmer. Foden bence. Ya ben Palmer'ın ifiyle oynadım ve baya kötü ya bence. Bak bak bak. İkrama bak bak. Hediyeye bak bak. Oh. From the Chandelier. Shoot. Şaka şaka. Siz beni anlayın. Kontra oynanmaz bu takım. Kısa pas dengeli. Dengeli ya. Dengeli yaptım ya canımın içi. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan Okocha. Abi ben senin için gelemem. Teşekkür ederim. Rashford hareket edemedi ya. Smith. Smith. Geçilmiyor. Aa. Son anda Kim Min-jae. Okocha Reis'le şöyle vurmadık mı ya topa? Oh ne çıkardı be. Rashford. Taktiksel anlam hamlelerim işe yaradı. Güzel. Haydi. Çalıma bak. Bir tane daha at. Munoz. Şimdi taktiksel değişikliklerde biraz daha kontradan montradan çıkmamız lazım bir kere. Dengeli. altmış kalsın. Dengeli. Sana iç forvet vereceğim. Sana da iç forvet verdim değil mi? Bir tanenize oyun kurucucum yap vereceğim. Ya ikiniz de çok ağırsınız be çocuklar. Çimikas dengeli kalsan tamam böyle devam. Chicago Hasbull. Uf şakaya bak. İlk şakam mı kral?
J J. Bu maçtan sonra dedim ama Putellas büyüktür Mbappe, o yüzden paketleri yarına bekletiyoruz. Teşekkürler. Totti Valverde. Hop. Tek top oynayalım. Allah'ım tek topun kötülüğüne bak yalnız. Gittim burada. Ay. J J Okocha. Çay, bisküvit, Emre Kayır keyfi. Petibör mü yiyorsun? Bak petibörü çaya batırıyorsan belli kurallar var. Birincisi o petibör kırılmayacak. Böyle çok çirkin oluyor. Çayın içinde yüzüyor ya, böyle iğrenç oluyor. Onu yapmayacaksın. İkinci kural, kupada yapmayacaksın o işi. O işi küçük bardakta yapacaksın. Kupada yapan varsa çok daha iyi oluyor. Bandır çıkar aynen. Gerçekten kupayla normal küçük bardak arasındaki farkı yiyince hissediyorsunuz. Çifte kavrulmuş tarzı işleri çıkarmayacaksınız. Normal petibör alacaksınız. Ve çayınız sıcak olacak. Soğuk çayla yapama. Yok gitti ice tea iç o zaman. <laughs> Allah'ım yarabbim. Nereye vurdum Martinelli'ye bak. Dün Ege Erseven'e Rivals kastı için galibiyet verdim. Adam gitti fotoğrafını çekti çocuklar. Maç skorunun fotoğrafını çekti bir sıfır. bir sıfır değildi gel. sıfır bir bitti herhalde, tanıdık gerçi skor. Heyecanlı ve çekti de olabilir. <laughs> Yaşıyoruz, vursana topa. İki kez bastım kareye. Bunda bastım. Niye vuramıyorum topa? Bitti mi o? Gol hakkımız bitti. Ben de anlamadım. Kareye basıyorum, vurmuyor oyuncu ya. Vay kardeşim. Wolborg'la konuşuyor muyuz? Geçen bir konuştuk mu hatırlayamadım ya. Vur at burada at. At kardeşim at. Ay astı astı. Okocha. Pazar günü babam geliyor İstanbul'a. Beraber yine yayın yaparız. Geçen sefer yapmıştık. Onu da söyleyeyim şimdiden. Baba Kayır'la. Bir foot draft patlatırız. Kobemir bana yetersiz mi dedi. O kendisine baksın lan. Ne açmış bizim hesabımıza ben bakmadım. üç E'ye ne açmış Kobemir? Ben Futra açtım. Ne açtı o? Babamın en sevdiği topçu Hulit. Aa yakışmadı. Benim en sevdiğim topçu Okocha şu an. Gol olur. Az mı bastım? C C Okocha. Ege Arsen denen adam üç A'ya ne açtı görmedim. Ne açtı?
İkon yaptı ve Kluivert mı açtı? İkon yapmak için bize izin, izin istemedi o. Niye öyle? Bu ne kardeşim? Bu adam yakında F P de atar o hesaba. Ben size söyleyeyim. Para mı harcadı bir de? Yuh. Yuh, para harcamış bir de. Sinirden topu dışarı atacağım şu an. Adam dokuz kişi kalmış. Ben onu görmedim. Nasıl para harcadı ya? Ulan ben o takımla Palmer'la Werner'le V L'de on bir yaptım. on bir mi yapmıştım ya? Neyse aman. Galiba on bir yapmıştım. Bu hafta gelse ben bir sıfır bir yapsın da özümüze dönelim. Love. Now you just have to wait. Kardeşim. Allah çıldırdı ya. Aynı Manuş Baba. O muydu peki? Değil sanırım değil mi? Acayip oynuyor adam ya. Valla çok benziyor. Değildir herhalde ya. Aynen Messi gibi. Evet, bir diğer maç. Diaby. Rüyamda eski sıfır sıfır kamera göreceğim büyük ihtimalle artık. Ben çoğu günümüz oyununda dayanamıyorum artık oyunun başına. Sıkılıyorum ve kapatıyorum gol. Ah. Şu pasları tekte atabilsek. Benim hatam bu. Güzelsin Okocha, bravo. Eski sıfır sıfır kullanım sağdan sağı, evet sağdan sağa değişir çünkü bazı sahalarda daha alçak kamera oluyor. Düşünsene zaten dönemiyoruz, yağmurda hiç dönemeyeceğiz. <laughs> Niye güldüm ya? Hocam daha ne yapayım ya? Topu nereye vurayım? Bu stat FUT Champions. Benimki öyle. Bu stadı bilmiyorum. Bu da U T Champions ya bu da.
Diaby. Buzda kaymamalar için oyunun tamamen baştan aşağı değişmesi lazım. Motorun değişmesi lazım. Of Okocha. Bank. Speed Boost aynı L bire basılı tutuyorsun, sonra elini çekip koşuya basıyorsun. Hem Shorts hem de Reels olarak var YouTube'da. Bakayım videomuz güzel izlenmiş mi? YouTube'da bir düşüş var ama herkes de var. Biraz araştırdım. Son maç, final maçı. Arçaçon F C gel bakalım Foto Esat'ın karşısına. Dinatale gelmiş. Dörtler arasında sizin tercih etmeniz lazım ya. Bana göre dört dört bir bir daha iyidir. Sana göre dört dört iki. İnşallah Kaan taktiği kazanır. Okocha. bir Kasım'da Londra'da yayında olacak bu arada Kaan. Kıtızın doksan bir. Kick'ten takip edin. Maçları yayınlayacağız. Sabırlı oynadı. Diaby. Önümü açmasaydı atamazdım büyük ihtimalle. Plase vurur bu. Aa, iyi oynadı. Uf. Martinelli'ye bak. Kim kötü demişti Martinelli'ye? Çimikas'a bak sen. Şuradasın. Evet Okocha. Teoman'a bak. Durduruyordu bizi neredeyse. Okocha Show. Hayat gibi neden doğduğunu anlamadan o da bitiyor. Ah be abi. Keyifli bir draft oldu mu? Koç borçları bitireyim söz sana sab oldun. Canın sağ olsun ya. Bellingham, Valverde, Putellas, Bonmati. Bellingham, Valverde. Paketleri görelim hadi evet. Hadi güzel bir şey at harbiden de. Premium altı oyuncu paketi, mega paket. Mega paket. Aha walkout attı. M O ya Lavel geldi yine. Abi kadronun adı da Esat diye ki Mandosu yazıyor orada. Kardeşim kadro benim kadrom. İstediğimi yazarım. Lavel geldi. Aa inform. İyi bari en azından zarar çıkardık ha. on beş K verip de girmiştim. yüz öğe hemen atalım birine. on dört K. O Lavel on dört K zaten. Atmaca falan da gelmiş. İyi ben karımı ettim valla. Dur diğerini açayım. Çok da bir kar yok ama olsun abi. Sabah seksen dört pikten Vini çektim. Şansı onun parasını ezeceğiz. Nasipse ama Putra S T oynar mı? Niye Vini oynatmıyorsun? Ha başka oyuncular da alacaksın. Bilemedim. Rubin. Aynı şey ya. Yüksel. Bu draftı da böyle bitirdik. Okocha da iyiydi ha. Okocha keyifliydi. YouTube'a teşekkür ediyoruz izledikleri için.